Arkadaşlar bugün sizlere Aa, kapı çaldı. Gidip bakayım. Ha, ha. Vay. Aa, benim oyuncaklarım gelmiş. Bu Necati ve Şakir. Bu da Remzi. Arkadaşlar şimdi bir odama götüreceğim. Bunları size tanıtayım. Arkadaşlar oyuncaklarım gelmiş. De haberim yokmuş. Şöyle koyayım. Bu Remzi. Bu da Necati Şakir. Vay canına, inanamadım. Gelmişler. Böyle arkaları böyle. Vay be, çok güzel. Uf, şimdi Necati ve Şakir'den başlamak istiyorum. İlk Necati ve Şakir'den başlayacağım. İlk Şakir'i tanıtayım size. Şakir. Bunun eli hareket etmiyor arkadaşlar. Yeni geldi Şakir. Bunu buraya koyalım. Şimdi de şey, şimdi de Necati abi. O lömpen lömpen. Böyle kafası oynuyor. Ve şu elleri hareket ediyor. Şöyle göstereyim. Necati ve Şakir birlikte aldım ben arkadaşlar bunları. Böyle. Böyle. Şimdi Remzi'yi açacağım. Böyle. Remzi. Böyle. Böyle aldım. Evet arkadaşlar, bugün karo geldi bize. O yüzden böyle tanıttım. Böyle Remzi'nin de şuralara hareket ediyor arkadaşlar. Kuyruğu var böyle. Kuyruğu, bir de elleri hareket ediyor. Böyle kafası da hareket ediyor. Böyle böyle hareket ediyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geliyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.